Editör Haber'den herkese merhabalar. Efendim bugün röportaj serimize Gebze'nin yetiştirmiş olduğu genç girişimcilerden Sayın Musa Çağdaş'la devam edeceğiz. Musa Bey Gebze'de bulunan Çağdaş Reklam'ın kurucusu ve sahibi. Ee, Musa Bey merhabalar.
Merhaba Mustafa Bey, hoş geldiniz.
Teşekkür ediyorum. Musa Bey, kısaca sizi kamuoyunun tanıması açısından e, Musa Çağdaş kimdir? Bize tanıtır mısınız?
Tabii e, ben e, Giresun Yağlıdere doğumluyum. E, Yağlıdere'de ufak bir e, zaman geçirdik. Akabinde e, Gebze, e, Kocaeli Gebze'nin Ulaştepe mevkiine geldik. Burada e, hayata başladık. Çocukluğumuz önce burada başladı.
Musa Bey, e, kaç yılına geldiniz buraya?
E, buraya doksan iki doksan üç yılı gibi geldik ailece. E, buraya göçtük tabiri caizse. Akabinde buradan hayatımıza doksan üç yıllarında Kartal'a göçerek e, çocukluğumuz, e, gençlik yıllarımız orada devam etti.
Musa Bey, e, şu anda dünyada geçerliliği olan bir mesleği icra ediyorsunuz. Reklam sektöründesiniz, açık hava, açık hava reklam sektöründesiniz.
Evet.
E, bu sektöre nasıl başladınız? Sizi bu sektöre başlamaya sebep kılan nedenler nelerdir? Kısaca bize açıklayabilir misiniz?
Tabii yani şöyle söyleyeyim. Aslında e, bu işe hevesim, sonuçta bu bir teknoloji işi, bilgisayarla, makine parkuruyla yapılan. Yani benim çocukluğumda şu anki e, Kocaeli Yağlıdereliler Dernek Başkanı Engin Güngör Başkanımız aynı zamanda teyzemin oğludur. Buna, e, bundan yaklaşık otuz otuz iki yıl öncesi bir bilgisayar Amerika'dan gelmişti. Yani tabiri caizse de Türkiye'de bilgisayar yoktu. Bir laptop gelmişti. O dönemde çocukluğumda ben bu işi yani tabiri caizse kafama yazdım. Ondan sonra yıllar yılı hep bilgisayarla haşır neşir olduk. Akabinde Kartal'da taşındıktan sonra doksan yedi yılında bu işi e, özel bir firmada çırak olarak bu işe başladım.
Ee, çırak olarak başladınız.
Evet.
Ee, ilk bu sektöre kendi adınıza ne zaman başladınız?
Yani şöyle, benim firma kuruluş yılım e, e, iki bin sekiz yılında, daha sonra iki bin on yılında limited olarak yolumuza devam ettik. Limited şirket olarak. iki bin on üç on dört yıllarında çok ciddi bir ivme kazandık. Türkiye'nin çok büyük anonim şirketlerine hizmet verir hale geldik. Hatta şu anda portföyümüzde Türkiye'nin en büyük gıda sektörü zincirini özel bir firmanın da bütün işlerini yapıyoruz. Hatta yakın zamanda bir fabrika kurma girişimimiz var. Burada ciddi anlamda kadrolaşacağız. Altyapımızı hazırlıyoruz. Kadromuzu, araçlarımızı, makine parkurumuzu tamamıyla yani dünyanın son noktasında gelmiş makine parkuruyla şu anda kurmuş vaziyetteyiz. Ee, yani iki bin sekiz yılında ilk kırılım noktamız oldu. Normalde ilk başladığımız yıl iki bin sekiz yılıdır.
Peki e, bu sektöre başladıktan sonra mutlaka bir e, zorlukla veya kolaylıklarla karşılaşmış olabilirsiniz.
Evet.
E, bu sektörün size e, bu yolda devam ederken sağlamış olduğu avantajlar, dezavantajlar, işte ticaret hayatınız boyunca size e, zorluk çıkaran ya da sizin ticaretinizi kolaylaştıran nedenler oldu mu?
Ya tabii ki de e, sonuçta ticaret hayatı bir engebe, inişleri çıkışları oluyor. Ama benden e, genç girişimlere özellikle tavsiye, yani benim mesela hayatımda, ticaret hayatımda yapmış olduğum en büyük hatalardan biri farklı sektörlere atılmak. Yani mesela iki bin on altı yılında inşaat işine girdim. iki bin on sekiz on dokuz yılında yani çok ciddi paralar kaybederek e, kendi işimde hiçbir sıkıntı yok. Sürekli üstüne koya koya, yani kendi asli çıraklıktan gelen bu mesleğimde sürekli portföylerimizi arttırdık. Yurt dışına bile ihracatlara gittik. Amerika'ya ürünler gönderdik, Fransa'ya ürünler gönderdik. Türkiye'nin zaten seksen bir ilinde varız. Özellikle seri baskı konusunda, bunun yanı sıra tabela, araç giydirme, cephe kaplama, profesyonel şekilde kendi ekibimizle bu işleri ilerliyoruz. Yani e, işimle alakalı bu zamana kadar tabii ki de pandemidir, e, devalüasyonlardır. Bunlar da inişler çıkışlar oluyor ama farklı bir sektöre girdiğimden dolayı çok ciddi bir zararlar ettiğim oldu.
Yani kısaca şu, e, anladığım kadarıyla eğer ki ben çaycıysam çay, kahve ve meşrubat işi yapmalıyım ama onun dışında inşaat sektörüne veya e, benimle alakalı olmayan bir iş grubuna girdiğim zaman e, zorluklar yaşayabilirim ama insanın özün, özünde yapması gereken asıl işi neyse onunla uğraşmak.
Kesinlikle. Tabii ki de. Kesinlikle, kesinlikle öyle. Yani kendi işinde insan gelişmeli, ilerlemeli. Yani şu anki tecrübemle, yani bana bir ürünü getirin, gözümü kapatın, kendi basılı ürünlerimde. Ben onu yani elimle dokunarak ne mal olduğunu, ne kalitede olduğunu veya bir mürekkebin gözümü kapatıp koklayarak Çin malı mı, Tayvan mürekkebimi, kalıcılığını bile yüzde doksan oranında doğruluk payıyla onu şey yapabilirim. Ama nedir? Bir inşaat işi, gelişi gidişi nedir bilmiyoruz. Yani o işte tabii ki de tecrübe olan insanları tenzih ediyorum ama e, biz kendi işimizde e, yıllar yılı edim, e, emin adımlarla e, büyüterek, ilerleyerek gidiyoruz. Türkiye'de tabii ki de kriz var, sıkıntılar var. Bunların hepimiz farkındayız ama dikkatli bir şekilde, kontrollü bir şekilde büyümelerini tavsiye ederim.
Musa Bey, çok değerli bilgiler veriyorsunuz.
Evet.
Ee, Çağdaş Reklam şu anda nerede, kaç metrekare, E, hangi alanlarda nasıl hizmet veriyor? Tam olarak neler yapıyor?
Evet.
Bunlarla ilgili bize bilgiler verebilir misiniz?
Tabii şu anda biz e, Gebze e, Mutlu Kent'teyiz. Kocaeli Gebze Mutlu Kent'te. Adliyenin çaprazında kalıyoruz. E, değerli büyüğümüz e, Metin Gökçe'nin yapmış olduğu plazadayız. Gökçe Vizyon Plaza'dayız. Çok e, prestijli bir noktadayız. Hatta yanımızda hemen metro inşaatı var. E, burada ana idari binamız burası. Burada baskı bölümlerimiz de burada. Üç katlı bir binadayız. E, buradan baskı bölümlerimiz var. Daha sonra atölyeleşerek, yani mobilya kısmına da bu işin gireceğiz. Franchise kurulumlarımız başlıyor yavaş yavaş. Bu noktalarda da e, kontrollü bir şekilde büyümeyi hedefliyoruz.
Musa Bey, e, günümüzde gelinen noktada reklam sektörünün Türkiye'deki e, yeri nedir? Piyasadaki e, rakip oranları işte ya da birçok merdiven altı dediğimiz e, reklamcılar ya da sizin sektörünüzle alakalı olarak e, size sekte vuran ya da sizin önünüze engel olan e, bir piyasa durumu var mı? Yani kısacası şöyle toparlayalım. Yani reklam sektörü Türkiye'de şu anda nasıl?
Ya şöyle, e, her işte olduğu gibi teknolojiyi kesinlikle takip etmemiz gerekiyor. Yani ben mesela yıllar yılı hepimiz ticaret işinde dediğim gibi inişler çıkışlar yaşıyoruz. Ama benim mesela kendime baktığım zaman en büyük yanlışlarım teknolojiyi takip etmemek. Yani o dönemki yaptığım işler bunu gerektiriyordu. Sonuçta e, etrafımızda çok batan insanlar oldu. E, reklam sektörü çok öne açık bir iş. E, benim diğer kırılma noktalarım sürekli yatırım yapmak. Yani makine parkuru çok çok önemli. Çünkü biz görsel bir iş yapıyoruz. Yani mesela e, Solvent grubundan Ecosolvent'e, Ecosolvent'ten U V'ye, yani birçok teknoloji sürekli gelişiyor. Bunların da tabii e, kendine göre teknoloji seviyeleri var. Biz bunları en üst seviyelere çıkarak, ya bu yatırımları yaparak e, günden güne işimizi ilerletiyoruz.
Musa Çağdaş bir aile babası.
Evet.
Ee, kısaca ailenizden de bahsedebilir misiniz? İşte kaç çocuğunuz var?
Evet.
Ee, işte nelerden hoşlanır? Hobileriniz nelerdir?
Evet.
Tuttuğunuz takım var mı?
Evet. E, Musa Çağdaş, evet. E, evliyim. Üç çocuk babasıyım. E, Galatasaray'ı tutuyoruz ama e, <laughs> uzun yıllar e, özellikle çocukluğumuzdan sonra, yani bundan yirmi beş otuz yıldan son birkaç yıla kadar bir hitleşme durumu söz konusu oldu. Yeni yeni kendini toparlıyor. Çok fazla takımla işim yok aslında. Ben çok işkolik bir insanım. Ya gece rüyamda bile tabiri caizse çalışan bir insanım. Sürekli, yani bu bize aslında kodlanmış bir şey. Babadan gelen bir şey. Benim babam kırk yıllık esnaf. beş yaşından beri. Ee, onun yanında piştik. Ee, bizi yetiştirdi. Dolayısıyla E, işimize odaklı, ailemize odaklı, e, her şeyden önce toplumumuza faydalı işler yapmak için elimizden geldiği çabayı göstermeye çalışıyoruz.
Peki özel hayatınızda yapmış olduğunuz işin dışında bir hobiniz var mı?
E, tabii ki de e, dernek olarak e, Giresun Yağlıdereler Derneği'de e, biz de görev yapmaktayız toplumumuz için. Yani dernekçilik, e, kendi yöremizdeki etkinliklere katılmaya çalışıyoruz, destek vermeye çalışıyoruz kendi gücümüzün nispetinde. Zaten e, derneğimizin de ana sponsoruyuz. Yani ağırlıkla iş, aile ve e, dernek üzerine e, sosyal toplum kuruluşlarının içerisindeyiz.
Musa Bey, e, son olarak hem sektörünüzle ilgili hem de Türkiye gündemiyle ilgili neler söylemek istersiniz?
Ya şöyle, e, özellikle ne iş yaparsak yapalım, ne durumda olursak olalım, yaptığımız işi severek yapalım. Ülkemizi sevelim, işimizi sevelim, bayrağımızı sevelim, insanları sevelim. Yani parayı bir kenara bırakalım. Her zaman söylüyorum. Burada benimle beraber çalışan çalışma arkadaşlarım var. Onlar hiçbir zaman işçi gözüyle bakmıyoruz. Hepimiz burada emeğimiz için varız. Diyorum kardeşim buraya para için gelme. Burası işimizi aşkla yapalım. Her şeye e, işimizi sağlam yapalım. Ülkemizi sevelim. Yani e, kısacası üretelim.
Üre- üretelim.
Yani bizim buradaki hedefimiz bunlar. Tabii ki de para kazanacağız. Bunlar ikinci, üçüncü planda ama açıkçası e, toplum için bir şeyler yapmak amacımız burada.
Musa Bey, vermiş olduğunuz güzel bilgilerden dolayı ve keyifli sohbetten dolayı size çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum.
E, kapanışı sizin bir veda cümlenizle yapalım. Güzel bir özlü söz söylerseniz e, yayınımızı da burada kapatacağız.
Evet. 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 İçinde bulunduğumuz e, günlerde e, Ramazan ayı, artık Ramazan'ın başlangıcı içerisindeyiz. Buradan e, herkese selamlarımı iletiyorum. Toplumumuzdaki e, eş dost akrabamıza selamlarımızı iletiyorum. Yeni taşındığımız yerde de yeni bir açılış yapacağız burada. Onun son e, tadilat aşamasındayız. Buradan herkesi bir çayımızı içmeye, bir kahvemizi içmeye bekliyoruz.
Çok teşekkür ediyorum. Editör Haber'den herkese hayırlı günler.